Yıllardır ülkemizde uygulanmış olan demir tesisatların geriye dönük yapılan kontrollerinde ciddi oranda gaz kaçaklarının belirlendiği ve bu tesisatların kapatıldığını biliyor muydunuz? Gelin ülkemizde iki farklı şekilde uygulanan demir tesisatların büyük tehlikelere sebep olabilecek ana problemlerini inceleyelim. Kaynaklı demir boru tesisatların uygulama esnasında duvar, dolap ve parkelerinizde kaynak izleri oluşabilir. En önemlisi kalitesiz yapılan kaynaklar ilerleyen zamanlarda gaz kaçağına sebep olabilir. Dişli yapılan demir boru tesisatlarında ise kullanılan kalitesiz sıvı contalar zaman içerisinde işlevini yitirip gaz kaçağına sebep olur. Aynı zamanda olası yangın durumunda sıvı contalar sızdırmazlık özelliğini anında yitirir ve kaçak vermeye başlar. Montaj esnasında uygunsuz şekilde açılan dişler de kaçak riskini yükseltir. Deprem esnasında da kaçaklar oluşturur. Tespit edilen ve henüz ortaya çıkmamış daha birçok dezavantaj ve riskli durumlar vardır. Artık tesisatlarınızda daha güvenli bir sistem kullanabileceğinizi biliyor muydunuz? Japonya, Amerika ve Avrupa'da kullanılan son teknoloji G F S tesisat sistemi artık Türkiye'de. Demir tesisatlarda bahsettiğimiz sorunları depreme ve yangına dayanıklı G F S esnek tesisat sistemi ile çözüme kavuşturabilirsiniz. G F S tesisat sistemi tek parça halinde uygulanır. Dönüşlerde kaynak veya diş açma gerektirmez. Esnek yapısından dolayı deprem esnasında ve sonrasında kaçak vermez. İstenen renge boyanabilen dekoratif kanallar içerisinde muhafaza edilir, estetik bir görüntü sağlar. Paslanmaz çeliktir ve ömürlüktür. Herhangi bir periyodik bakıma ihtiyaç duymaz. Binanız ayakta kaldığı sürece kullanabilirsiniz. Tesisatlarınız G F S ürün sorumluluk sigortasıyla garanti altındadır. G F S tesisatını tercih edin, rahat uyuyun.